Sakarya Motosikletli Kuryeler Derneği Başkanıyım. Uğur Çetin ismi. Trafikte yaşadığımız sorunlar, yani trafikte fark edilmemek, araçlar tarafından bir araç yerine konmamak. Yani bunlar bize çok kaza yaptırıyor. Bizi araç yerine koymadıkları için. Yani en büyük şikayetimiz bu. Trafikte yaşadığımız problemler. Araçların bizleri sıkıştırması. Bizler müşterilerin baskısıyla, hız baskısıyla zaten hatalar yapıyoruz. Kuryeler olarak çok linç ediliyoruz. Üzerimize çok oynanıyor. Özel kasıtlı siparişler oluyor soğuk havalarda ve bunu paylaşıyorlar. Bunu da görüyoruz. Hani ihtiyaçları varsa tabii ki biz bu işi yapıyoruz. İşte ihtiyaçlarını karşılarız fakat kasıtlı sipariş veriliyor. Ve en ufak bir olayda, kazada hep kuryeler suçlu deniyor. Aslında işin aslına bakarsak kuryeler suçlu olmuyor. Genelde kazalarda hep polis tutanaklarında, kaza tutanaklarında haklı gözüküyoruz. Mesela dün vefat eden kardeşimiz Akyazı'da tutanaklarda haklı, %100 haklı kazada ama vefat etti. Bununla ilgili sosyal medyada kuryeler suçlu, kuryeler haksız, hep kazalarda diye paylaşımlar oluyor. Bunların yapılmasını istemiyoruz, hoşumuza gitmiyor. Ölen kardeşimize de Allah rahmet diliyoruz. Geride kalanlara başsağlığı diliyoruz. Yani bu çocukların da ailelerine, ölen kardeşlerimizin ailelerine sahip çıkılmasını istiyoruz. Destek verilmesini istiyoruz maddi manevi. Talebimiz bunlar. Hata yapmamızın sebebi müşterilerin hız baskıları, iş yerlerinde işletmecilerin kuryeler olan hız baskısından dolayı hatalar yapabiliyoruz trafikte. İnsanların yemeklerini, ihtiyaçlarını acil bir şekilde istemeleri, yani bir an önce kapımda olsun, hemen yarım saat süresi var mesela çok işletmenin teslim süresi. Bu bizim üzerimizde hız baskısı oluşturuyor ve kazalara sebep oluyor. Trafikte hız yapıyoruz, hatalar yapabiliyoruz. Yani insanların bunu anlayışla karşılamasını beklemiyoruz. Fakat hani bunlar müşterilerimiz hızlı gelsin, acil olsun gibi isteklerini yani öyle notlarda öyle yazılar yazmasınlar. Bu bize baskı oluşturuyor. O yüzden hatalar yapabiliyoruz. Şimdi bu taşıdığınız hiçbir ürün, hiçbir yemek, ilaç, evrak sizin canınızdan daha değerli değil. Sakin kullanın, kurallara uyarak kullanın motorlarınızı. Mesleğe yeni başlayan arkadaşlara sesleniyorum. Ekipmanları tam olsun, montları, kasklarını giysinler. Trafikte hız yapmasınlar, aralara girmesinler. Kazım Serdoğan.
Tamam.
Onlar.
5 dakikaya bırakın.
Tamam.